Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Sevgili çocuklar, veteriner pandamız iş başında. Yine hayvanların yardıma ihtiyacı var ve her zamanki gibi yardımsever biz ve panda ona yardım edeceğiz. Hadi başlayalım. Oo çocuklar, burada bir kaplanımız var ve ciddi yaraları var. Ona yardım edelim. Bakalım burada da bir tane kartalımız var. Aman Allah'ım, neler olmuş sana böyle kartal. Eyvah, bir de burada bir tane timsah var çocuklar. Timsahımıza da yardım etmemiz gerekiyor. Şimdi bunları öncelikle hastanemize taşımamız gerekiyor. Hadi bir tane araç seçelim. Evet, pandamız yola çıkmaya hazır. Önce kartalı bulup onu arabaya alalım. Oo, çocuklar çıkamıyoruz. Hemen tekerlek değiştirelim. Harika. Roket taktık arabamıza ve hop. Tümseyi geçtik. Oo, tekerleklerimizi değiştirsek mi acaba? Hala roketle gidiyoruz. Eyvah, yolu kaybettim çocuklar. Görebilen var mı? Eyvah çocuklar, kayboldum. İşte bu tarafta. Kartalımız burada. Harika. Sıra geldi kaplana. Oo, tekrar çıkamıyoruz buradan. Hadi yine değiştirelim. Süper. Kaplanı bulmamıza çok az kaldı. Ay. İşte buradasın yaralı kaplan, hiç merak etme, sana yardım edeceğiz. Sıra geldi timsah kardeşe. Devam edelim yola.
İşte burada timsahımız buzun içerisine hapsolmuş çocuklar. Ama tabii ki veteriner panda bütün hasta hayvanları ne yapacak? Tedavi edecek. Biz de ona yardım edeceğiz. Süper, hastaneye geldik. Evet, hayvanlarımızı uygun yerlere koyalım. Kaplanı buraya alalım. Kartalı buraya ve timsahı da buraya alalım bakalım. Kaplandan başlayalım tedaviye. Aman Allah'ım çocuklar, bakar mısınız, kaplanımızın yaraları çok kötü kaşınıyor. Öncelikle bulunan bölgeyi birazcık tüylerden arındıralım. Pamukla yaraları birazcık temizleyelim. Krem sürme zamanı. Sıkalım. Ve alıp yaraların üzerine sürelim. Evet çocuklar, işte bu kadar. Hey, kaplanımız çok iyi durumda, çok mutlu. Tabii ki iyileşmek güzel bir şey. Kaplanımızın karnı çok acıkmış. Sevgili çocuklar, kaplanlar et ile beslenir. Hadi onu besleyelim. Bakalım kaç lokma yiyecek? 1, 2, 3, 4, 5. Süper. Sıradaki gelsin. 1, 2, 3, 4, 5. Ve son parça. 1, 2, 3, 4, 5. Harika. 5 lokmada hepsini yedi. Bakalım kaplanımızda her şey yolunda mı? Röntgenini çekelim. Bakıyoruz. Yaşasın, her şey çok yolunda. Kaplanımız sağlığına kavuştu. O çocuklar, kaplanımızın yeri çok kirlenmiş. Önce orayı temizleyelim. Harika, hadi bakalım süpürelim.
Süper. Hadi bunları toplayalım, kirli samanları. Harika. İşte bu kadar. Temiz samanları ekleyelim. Hadi benimle beraber sayın. Kaç parça kullandık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parça saman kullandık. Oo, çok güzel. Hadi bir ev seçelim. Bence bu harika olur. Yanına da güzel çiçekler ekleyelim. Şu çitleri de kullanalım. Harika oldu. Turuncu da bir bayrak alalım. İşte bu kadar. Sıra geldi Kartal kardeşe. Oo çocuklar, kartalın kafasına çok kötü şeyler olmuş. Öncelikle birazcık buz torbasına buz alalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 parça buzu buz kalıbına koyduk. Üzerine birazcık da su. Şimdi soğuk uygulama yapalım kafasına. Süper! Kaplanımızı tedavi ettik ama şuna bakın, kanadında da yara var çocuklar. Hadi alalım ve kanadını tedavi edelim. Dikiş atılması gerekiyor. Şimdi üzerine bir sargı bezi. Çok iyi. Kartalımız sağlığına kavuştu çocuklar. Oo, karnı acıkmış. Hadi onu besleyelim. Oo, hapur hapur çok güzel bir şekilde yedi bakalım. Oh, şuna bakın, yaramaz seni. Bakalım kartalımızın röntgenini çekelim. Her şey yolunda mı diye bakalım. Evet, bakıyoruz ve her şey yolunda. Süper. Kartalı arkadaşlarının yanına bırakabiliriz. Geçmiş olsun kartal kardeş. Görüşürüz. Yaşasın. Oo, kartalımızın yeri de çok kirlenmiş. Hadi temizleyelim.
Evet, artıkları temizledik. Sinekleri uzaklaştırmamız gerekiyor. Üzgünüm, aslında size zarar vermek istemem ama birazcık sizi uzaklaştırmam gerekiyor. Çocuklar, hayvanlara zarar vermiyoruz. Oo, şu havuçlu olanı çok beğendim. Şu güzel mantarları yanına koyalım. Ve beyaz çitleri alalım. Süper oldu. Ay, şuraya da bir havuz. Harika. İşte bu kadar. Ve son hastamız timsah. Oo çocuklar, hastamız buz kalıbının içine sıkışmış timsahımız. Buzunu kıralım. Timsahı biraz kurutalım. Şöyle bir röntgenine bakalım, her şey yolunda mı diye. Oo çocuklar, timsahımızın yumurtaları varmış. Yumurtaları çıkarmasına yardım edelim. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 yumurta. Oo, yumurtalara bakın, çatlıyor çocuklar. İçinden yavru timsahlar çıktı. 1, 2, 3, 4. 4 tane yavru timsah. Çok tatlı. Evet, timsahlar annelerine kavuştu. Haydi onları besleyelim balıklarla. Oo, küçük yavru timsahlara da verelim. Anneyi de biraz daha besleyelim. İşte bu kadar. Timsah ailesi çok mutlu. Şimdi bakalım her şey yolunda mı? Evet, timsahta her şey yolunda. Timsah ailesini yuvalarına geri bırakalım. Süper. Güle güle. O çocuklar, timsahın bulunduğu yer de çok kirlenmiş. Yine temizleyelim. Temizlik çok önemli sevgili çocuklar. Çevremizi her zaman temiz tutuyoruz ve çöplerimizi çöp kovasına atıyoruz. Güzelce yeri silelim. İşte bu kadar.
Ve yine güzel bir ev seçelim. Ay, hangisi olsun? Şuna bakın, bu çok güzel. Şu ağaç da harika olur buraya. Şu çitler de süper olur. O balonları koyalım buraya. Süper oldu. Evet çocuklar. Veteriner pandamız her zamanki gibi hayvanlara yardım etti. Tabii ki yardımsever biz çocuklar da ona ne yaptık? Destek olduk. Sevgili çocuklar, sonra yine görüşürüz, olur mu? Hayvanlara iyi davranın ve çevrenizi temiz tutun. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.